Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynayacağız. Arkadaşlar şu anda tekrardan hatırlarsanız yönetici olup istediğimiz Brainrot'u ve istediğimiz etkinliği başlatabildiğimiz oyun vardı ve şimdi hızlı bir şekilde ona girdim ve şu anda karakterimiz gördüğünüz gibi Frontman. Yani şu anda oyunun tam anlamıyla yöneticisiyiz diyebiliriz aslında. Frontman karakterini zaten Squid Game'den bilenler vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de karakterimi şu anda Squid Game yaptım ve Squid Game temalı şu anda bir tane Steal a Brainrot videosu çekeceğim. Aklınıza böyle güzel farklı karakterler gelirse onları da yorumlara yazabilirsiniz. Onlarla da video çekeceğim, bilginiz olsun. Şu anda ilk videomuz Frontman'le olacak. Ha bu arada bazı karakterleri gidip de Steal a Brainrot'ta çalarak video çekeceğim. Yani admin panel var bildiğiniz üzere, gideceğim onlarla çalarak video çekeceğim. Karakterim sadece farklı olacak. Mesela diyelim Sing Sünger Bob olacağım. Yani konseptimiz bu şekilde arkadaşlar. Fakat videoya geçmeden önce hem bana destek olmak için hem de bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak ben buradaki Secret'ı açmak istiyorum ve ondan sonra oyuna yeni gelen petler vardı. Onların hepsini ilk başta burada spamlamak istiyorum. Ve burada Tortugini Dragon Fruitini geldi. Hızlı bir şekilde bunu satabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak buradan admin panelimizi, yani yönetici panelimizi açtık ve hızlı bir şekilde buradan yeni gelen brainrotları ilk başta buradan spamlamak istiyorum ben. Şimdi yeni gelen brainrotlardan ilki gördüğünüz gibi deve bir tane araba vardı ve bütün mutasyonları basıp hızlı bir şekilde bakalım en fazla, yani maksimum ne kadar veriyor onu göreceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi ben buradan bütün mutasyonları ama bütün şeyleri veriyorum ve spawn'a bastığım zaman zaten gelecek şu anda. Ve spawn'a bastım, gördüğünüz gibi develi bir tane şey geliyor ve maksimum sekiz yüz yetmiş K'ya çıkabiliyormuş bu gördüğünüz gibi. Yani yeni gelen etkinlikler dahil bütün her şeyi bastım. Üstüne Rainbow hali sekiz yüz yetmiş K veriyor. Yani üç tane en kötü secret gücünde diyebiliriz buna. Onun dışında yeni gelen karakterlerden biri Tipi Topi Taco diye bir tane petti hatırlarsanız. Hızlı bir şekilde bunu da alalım. Bu zaten limited petti bildiğiniz üzere. Yani sadece taco salasından elde edilen bir petti ve hızlı bir şekilde bakalım bunun maksimum gücü ne kadar oluyor. Hop, bunu da spamladım. Direkt base'e geldi ve beş nokta dört milyon oluyor. Brainrot God, Rainbow hali ve bütün trait'lerin olduğu bir tane pet beş nokta dört milyon oluyor gördüğünüz gibi şu anda. Yani Mythic'in yaklaşık olarak yedi katı falan diyebiliriz aslında bu pet için. Onun dışında şuradan bir V I P M I P alabiliriz aslında. Hızlı bir şekilde bir V I P alalım buradan. Onun dışında yeni gelen petlerden biri Urubini Flamenguni'ydi hatırlarsanız. Hızlı bir şekilde bunu da bütün trait'lerin olduğu ve Rainbow versiyonunu spamlayacağız. Bakalım ne kadar güçlü gelecek. Bu arada yeni gelen Secret'lardan Job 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 Saur'un lava versiyonu gördüğünüz gibi dört nokta iki milyon veriyor ve şu anda karşımda duruyor. Sadece lava var bu arada. Hiçbir şey yok başka. Sadece lava versiyonu dört nokta iki milyon iyi bu arada. Kötü değil bence. Ve evet, Urubini Flamenguni'yi spamladım ve bütün trait'lerin olduğu ve Rainbow versiyonunu on nokta sekiz milyon veriyor ve otuz milyona alınıyormuş gördüğünüz gibi. Şu anda bayağı artıyor bu arada. on milyonlara geldik bile neredeyse. Yani Secret'ların full hali ne kadar verecek gerçekten çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü daha Brainrot God'dayız ve on nokta sekiz milyon veriyor şu anda. Şimdi hatırlarsanız uçan bir tane arı vardı ve bu da Brainrot God gücünde. Şu anda on altı nokta üç milyon veriyor gördüğünüz gibi ve hızlı bir şekilde bunu da spamladım. Bütün trade'ler var ve Rainbow versiyonu. Bu da şu anda on altı nokta üç milyon veriyor. Yani şu anda sekiz yüz yetmiş k ile başladık ve on altı milyona kadar geldik dört pet için sadece şu anda. Ve daha sadece Brainrot God'dayız. Hızlı bir şekilde şimdi gidip başka bir tane Secret Pet'imizi spamlayalım ve bakalım ne kadar verecek. Evet, Job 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 Sahur'umuz var burada gördüğünüz gibi Rainbow ve bütün versiyonların olduğu bir tane pet. Hızlı bir şekilde spamladım. Bakalım ne kadar gelecek derken elli nokta yedi milyon. elli nokta yedi milyon olarak geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde şu anda petimiz. Hızlı bir şekilde bunu da base'imize alalım. Ondan sonra şimdi Los Mateos spamlayacağız. Zaten Los Mateos'un normal hali bu şekilde gördüğünüz gibi. Ki ben bunu zaten güncelleme videosunda hızlı bir şekilde size gösterdim. Hatta Job Job Sahur'u da gösterdim ve diğer petleri de gösterdim. Yani bütün petleri neredeyse sizlere güncelleme videosunda gösterdim ben. Evet, şimdi hazırsanız Los Mateos'u gördüğünüz gibi seçtim ve spam tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi buradan bir tane Los Mateos gelecek ve yirmi bir nokta yedi milyonmuş bu. Yani bunun maksimumu yirmi bir nokta yedi milyon oluyormuş ve Rainbow versiyonu gördüğünüz gibi ve bütün trade'ler üstünde var. Hızlı bir şekilde bunu da alalım. Bu arada arkadan bir tane daha Rainbow geldi. Sadece Rainbow üç milyonken bu kadar trade olup nasıl yirmi bir milyon oluyor? Ben bunu anlamış değilim ya. Yani normalde daha fazla olması lazım değil mi? Bak bunun mesela elli altı, elli milyondan daha fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şimdi kaçırdığımız pet var mı? Hızlı bir şekilde ona bakalım. Ondan sonra diğerlerine bakarız şimdi. Bakalım ilk başta kaçırdığımız var mı diye. Ha bak burada No My Hotspot vardı. Bunu unutmuşuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu da spamlamak istiyorum ve hazırsanız şu anda oyunun en değerli petlerinden biri geliyor ve yüz milyon. yüz sekiz nokta yedi milyon değerinde beş yüz milyon alınıyor. Secret No My Hotspot. Ve bunu büyük ihtimalle şu an oyunda bulan çok az kişi vardır ve şu anda ben size göstermiş bulunmaktayım gördüğünüz gibi ve full versiyonlu bu. Hop, bunu da yolladım hızlı bir şekilde base'imize. Bu arada bu güzelmiş ha, kafasında böyle bir garip bir tane taç gibi bir şey takıyor şu anda. No My Hotspot güzelmiş ha gerçekten, bak ben bunu normal son oyunda almak istiyorum açıkçası. Yani büyük ihtimal birine denk gelirsem direkt büyük ihtimal dızlayacağım onun petini, bunu görürsem eğer ki birinde. Evet, şimdi yeni gelen petlerin hepsini gösterdik. üç tane Secret, üç tane Brainrot God ve bir tane Mythic gördüğünüz gibi. Şimdi oyunun en değerli Secret'larını ve oyunun en değerli petlerini yapabiliriz. Ama ilk olarak ben buradan bir Rebirth'imi fulllemek istiyorum. Bu arada Rebirth attığımız zaman petler gidiyordu, onu halletmişler, bak düzeltmişler, helal olsun vallahi. Ve gördüğünüz gibi şu anda bütün Rebirth'leri attım. Şimdi oyunun en değerli Secret petini buraya çağıracağım. Evet, şimdi büyük bir tane tavuk spamlayacağım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda tavuğumuz burada ve bir nokta sekiz Q A veriyor bu. Huge Goofy Ah Chicken diye bir tane petimiz, gördüğünüz gibi Rainbow ve üstüne bütün trait'ler var. bir nokta sekiz Q A veriyor. Bunun bu arada küçük versiyonu var. Hatta onu da spamlayabiliriz şimdi hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu anda büyük versiyonu neredeyse map'le aynı boyda. Arkadan şimdi küçük versiyonu gelecek. Gördüğünüz gibi küçük versiyonu da bu. Normal küçük böyle gördüğünüz gibi, yani ufak versiyonu normal boyutlarda bir tane pet. Şimdi hızlı bir şekilde buradan birkaç tane Secret Lucky Block spamlayalım ve ondan sonra onları açalım. Envanteri en azından fullleyelim mi onlarla birlikte. Ve evet, gördüğünüz gibi şu anda arka arkaya bir sürü Lucky Block var. Hızlı bir şekilde bunları almak istiyorum. Bunların hepsi Secret Lucky Block ve bunları açalım hızlı bir şekilde. Ve gördüğünüz gibi şu anda envanterime bir sürü Secret Lucky Block spamlanıyor ve bunların her birinde bütün büyüler var. Ve şu anda kutu açılımı yapma vakti gelmiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açalım bakalım neler gelecek bize. Dragon Tortuguni Fruttini geldi ve hızlı bir şekilde bunun fiyatı nerede yazıyor bu arada, <laughs> üstünde bir şey çıkmadı. Neyse abi, devam edelim biz yolumuza, hızlı bir şekilde bakalım bundan ne çıkacak diye görmek gerekirse bundan da aynısı çıktı. Devam edelim hızlı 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 hızlı. Bakalım bundan bir tane S X Okala çıkacak derken gitti yine aynı şeyi attı. üç tane kaldı. Hızlı bir şekilde bunları spamlayalım, sonra yenilerini alırız. Sıkıntı yok, zaten istediğimiz kadar alabiliyoruz. Ve bundan da aynısı çıktı arkadaşlar. Birazcık şanssız mıyız acaba ya? Ve şu anda hotspot çıktı. Bu arada biz bir etkinlik başlatalım. Belki dört x luck etkinliği başlatırsak daha güzel olur bizim için. Ve şu anda son secret'ımızı açıyoruz hızlı bir şekilde ve bakalım içinden S X Cola falan çıkarabilir miyiz derken yine Dragon Truth'ten çıktı. Ha bu arada arkadaşlar sizlere şimdi takas olası etkinliğini göstereceğim. Nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde herkes de bilgilendirilmiş olur. Peki bu Flying Carpet'ı düzeltmişler mi acaba? Hızlı bir şekilde buna bir bakmak istiyorum ben açıkçası. Flying Carpet'ı düzeltmişlerse güzel olur derken he. Aa vallahi düzeltmişler. Aa gidebiliyoruz artık, çok iyi. Güzel bak, bu güzel oldu işte harbiden. Burada adamın Rainbow Base'e bak. Kanka sen ne yapıyorsun Allah için bir söylesene bana ya. Admin sunucusunda, yani yönetici olduğun sunucuda adam gidiyor birbirinden pet çalıyor. Böyle bir şey olamaz. Kafayı yersin ya. Adam her yerde çalıyor kanka. Her yerde bak. Yönetici olduğu sunucuda bile çalıyor. Onun dışında shop'takileri düzeltmişler galiba. Şu lazer gun'ı falan alalım direkt. Hatta şurada iki x money vardı. Bunu da alabiliriz hızlı bir şekilde ama bu çalışmıyor sanırım, emin değilim. Buradan admin panel Panel de alamıyoruz. Bir dakika, bunlar niye çalışmıyor ki? Bak yine bozuldu galiba bunlar. Peki lazer silah çalışıyor mu derken lazer silah çalışmıyor maalesef ki. Neyse en azından bu çalışıyor. Öyle bakabiliriz oyuna şu anda. Yani her güncellemede bir tane <laughs> eşyayı düzeltiyor diyebiliriz bunlar. Bu arada takas olası etkinliğini başlatamadım. Bilginiz olsun, normal sunucuya geçtim. Belki V I P'de çalışmıyor diye ama şu an burada da çalışmıyor bu. Yani maalesef ki şu anda şey yapamayacağız. Hızlı bir şekilde o zaman bir tane nuke ya da bir şey atalım, ondan sonra da bitirelim derken bu ne? Oha, Walking Fuse, Triple Odin Train diye bir şeyler var burada. Bir dakika, yeni gelmiş bunlar. Bunları aslında başlatabiliriz. Bak bunlar Robux to Pet. O zaman bunu bir sonraki videoyu bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda, yani bir sonraki karakterli videomuzda hızlı bir şekilde bunu başlatacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben birkaç tane daha Secret Lucky Block aldım ve hızlı bir şekilde bunları da açalım. Bakalım belki bu sefer şansımız olur ve S X Sokola çıkarabiliriz hızlı bir şekilde ve hotspot çıktı. Tekrardan bir tane daha açıyorum şu anda ve tekrardan hotspot çıktı. Hızlı bir şekilde buradaki arkadaşımızı da açalım. Bir tane S X Sokola çıkarmamız gerekiyor ya. Nasıl bu kadar şanssız oluyor? Sürekli Tortugini Dragon Fruitini çıkıyor da bak derken yine kaçırdık ucundan ve bir tane daha açtım şu anda. Yalnız şeyle frontman'le dans ettiğimiz zaman çok garip duruyor bu arada. Yapacak bir şey yok. Şimdi yukarıda da birkaç tane var. Onları da açalım hızlı bir şekilde. Bir tane S X Sokolah ya. Bir tane kanka, bir tane çıkarmak istiyorum derken yine Tortugini Fruitini çıktı. Hızlı bir şekilde bir tane daha açtım. Abi bir tane S X Sokolah nasıl çıkmayabilir? Bir tane daha Dragon çıktı abi. Hadi hadi sonuncu, hadi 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 derken yine Dragon Fruitini çıktı. Hayır ya. Abi ben nasıl bu kadar şanssız olabilirim? Ben onu anlamış değilim ya. Ay Chicleteira bir Chicleteira geliyor <laughs> arkadaşlar. Ben bu peti normal oyunda birinde gördüm sadece de kendim hiç bulamadım. Bak benim yani bana özel olarak bir tane çıkmadı hiç. Güzel karakterlerden biri aslında. Ben onu da seviyorum da. Aa biz Tralalero Tralala'nın kadın versiyonunu unuttuk. Bir dakika, biz nasıl unutabiliriz onu? Tralalero Tralala'yı unuttuk arkadaşlar. Bir dakika, bunun da bütün versiyonlu halini spamlayalım hızlı bir şekilde. Şuradan Rainbow'u seçtim. Onun dışında trade'lerden her şeyi vereceğim. Abi erkek versiyonunu bırak da kadın versiyonunu nasıl unutabiliriz biz ya? Bir dakika, şöyle bir başlatalım bakalım hızlı bir şekilde ve gördüğünüz gibi geldi şu anda. yedi nokta iki milyon veriyor Rainbow ve Brainrot God halinde, gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde görünüyor. Abi biz bunu nasıl unutabiliriz? Geç bakalım sen Bez aslanım. O zaman en son bir tane de şey başlatalım. Bir tane Dragon Cannoli spamlayalım ve ondan sonra da yapacak bir şey yok artık. Videonun yanının sonuna gelebiliriz yavaştan. Evet, Dragon Cannoli'mizi de spamladık. Gördüğünüz gibi şu anda maksimum hali yedi nokta iki milyon veriyormuş Dragon Cannoli'nin. Fakat base'im dolu olduğu için maalesef bunu alamıyorum şu anda. Yani full hali yeni gelen etkinliklerle birlikte bu şekilde gösterebilirim sizlere. Eğer ki videoyu izlerken keyif aldıysanız ve beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bana böylece bana destek olmuş olursunuz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.